Avrupa Birliği Komisyonu Komşuluk Politikası ve Genişleme Müzakereleri Genel Müdürü Gert-Jan Koopman, Türkiye'nin bölgesel istikrar ve bağlantısallık açısından belirleyici bir aktör olduğunu vurguladı. Koopman, Türkiye'nin tarihi ve dinamizmiyle Avrupa vizyonunun ayrılmaz bir parçası olduğunu söyledi.
Aday bir ülkeyiz. Dolayısıyla şu an
Brüksel'de düzenlenen Avrupa Birliği Türkiye İş Zirvesi'nde konuşan Koopman, Türkiye ve Avrupa Birliği'nin aynı coğrafyayı paylaştığını, ekonomilerinin ise güçlü biçimde iç içe geçtiğini belirtti.
Competition continue to reshape global.
Koopman, Türkiye'nin güç yönetimi ve terörle mücadelede Avrupa Birliği için güvenilir bir ortak olduğunu, Suriye, Ukrayna ve Güney Kafkasya gibi kritik konularda kilit role sahip olduğunu ifade etti.
eğer bu konuda Avrupa Birliği adım atamazsa
Gümrük Birliği'nin modernizasyonu için yapıcı angajmanın sürmesi ve Kıbrıs müzakerelerinde ilerleme gerektiğini söyleyen Koopman, vize kolaylığına yönelik yeni adımların da iş dünyasına destek sağlayacağını dile getirdi.
I would like to underline the importance of the
Koopman, Avrupa Birliği ile Türkiye arasında çok güçlü bir diyalog potansiyeli bulunduğunu belirterek ilişkilerin karşılıklı çıkar temelinde derinleştirilmesi çağrısı yaptı.
transit quotas.